Hepinize merhabalar sevgili arkadaşlar. Geçtiğimiz haftalarda gösterime çıkan ve benim de sizlere izleyince yorumlamak için sözünü verdiğim bir film vardı, hatırlayacaksınız. Reminiscence. E, filmin Türkçe ismi Zihin Gezgini olarak çevrilmiş. E, bu film bizim için önemliydi. Pazar sohbetlerinde de hep lafı, haberleri geçiyordu. Neden? Çünkü Lisa Joy, Westworld'de tanıdığımız Lisa Joy'un ilk yazarlık ve yönetmenlik denemesi olacaktı. Bir bilim kurgu filmi olacaktı. Filmi izledik. Ee, kısa olarak, yani spoilersız tabii o bir yorum yapmak istiyorum bu videoda. Ee, kısa olarak hemen bir yorum gerekirse Lisa Joy'un bu tip filmler, yani e, sinema yönetmenliği için daha çok fırın ekmek yemesi gerek diye düşündüren bir eser olmuş Reminiscence. Kendi içinde başarılı öğeler mevcut ancak genel itibariyle de birazcık sıkıntılı bir film olarak gördüm ben Zihin Gezginini. E, Westworld'de tabii ödülleri toplayan e, eşi Jonathan Nolan'la, ki Christopher Nolan'ın kardeşi, e, birlikte e, Westworld gibi aslında önceden e, bilinen filmleri çekilmiş bir hikayeyi yeniden ele alarak bambaşka bir şekilde bizlere anlatan, e, bambaşka bir seviyeye çeken bir isim kendisi. Yani o anlamda çok başarılı, ancak bir de film dünyasında herhalde kendisini denemek istedi. Aslında verdiği ışıklar fena değil. Genel olarak baktığınızda ilerleyen dönemlerde belki daha başarılı olacaktır. Ama bu film özelinde filmin çok başarılı, iyi bir bilim kurgu filmi olduğunu söylemek zor. İlk uzun metrajlı denemesi dedik. Başrollerde de önemli isimler var. Hugh Jackman, Rebecca Ferguson, Thandie Newton, Cliff Curtis gibi önemli isimler mevcut filmin içinde. Ancak e, yani oyunculuklar da belli bir seviyede kalmış. Oyuncuların kalitesi tabii ki çok iyi. A kalite aktörler, aktrisler. Ancak hani filmi başka bir yere taşıyamamışlar ama kendi performansları yine filmin içinde iyi denilebilir. Birkaç farklı türü ve hikayeyi içinde barındıran bir film olmuş Reminiscence. E, atmosferi o aslında kendi içinde başarılı ama hep bir eksik kalmış filmin içinde. Yani bir e, distopik bir dünya e, tasviri var. E, iklim değişiminden dolayı e, sular böyle kıyılardan biraz içeriye girmiş e, ve hani bu gelgitleri durdurmak için büyük duvarlar yapılmış. Onun öncesinde bir savaş yaşanmış. Bu savaşta işte toprak ağları oluşturulmuş. O ortaya çıkmış, oluşturulmuş diyemeyiz tabii. Ortaya çıkmış ve bu toprak ağları işte suyla, bu iklim değişimi sonucu suların her tarafı basması sonucu evlerini işte kaybedenlerle evleri İyi yerlerde olanlar arasında böyle bir çatışma olmuş. Bunlar onlara el koymuş. Bir grup var işte son derece kötü şartlarda yaşamaya mahkum edilmiş gibi film, yani kendi filmin orijinal hikayesinin arkasını besleyen çeşitli alt hikayeler de mevcut ama bunların hiçbirini böyle e, tam olarak yani e, izleyicinin anlayabileceği şekilde netleştiremeden çok yüzeysel geçiyor. Yani bu toprak ağaları, işte baronlar, şunlar bunlar falan öyle. Filmin içinde yer alan bir suç örgütü vesaire var. O böyle çok havada kalmış. Yani eksiklikleriyle bir yandan kendisinden söz ettiren bir film, bir yandan da aslında daha önce de işlenmemiş bir konu da değil. Hani filmin konusu zaten bir e, zihin makinesi mevcut. Filmin çıkış noktası da aslında iyi. Hatta yani filmin hemen e, başında bu açıklamayla başlıyor. İnsanların tamamen bağlı olduğu ve asla kurtulamadıkları tek olgu nostalji. Yani geçmiş sevgisi ve geçmişte yaşama arzusu. Dolayısıyla e, bizim kahramanlarımızın bir işte cihazı var. Bunlar eski orduda askerler ve bu cihaz sayesinde insanları eski anılarına götürüp o anları tekrar yaşatıyorlar özet olarak en basit haliyle. Ve e, bunun üzerinden tabii başka dramlar, yani o makinenin sahibi olan, burayı işleten karakterlerin de aslında kendi nostaljik geçmişlerinde e, saplanıp kalmış olmalarıyla ve ortadaki bir suç örgütüyle olan bu anıları yeniden yaşayarak onun ilişkilerini çözerek falan devam eden bir hikayesi var, böyle puzzle gibi çözülen ama yani bunları böyle tek tek böyle anlatınca tabii güzel, yani kulağa hoş geliyor ama bunu bir bütün içinde, bir kurgu içinde bir film olarak izleyince o tarafın tam böyle kotarılamamış olduğunu görüyoruz. Film noir tarzı bir tarz düşünmüş Lisa Joy. Ee, böyle hem post-apokaliptik hem distopik hem böyle farklı yaşam biçimleri, işte sıcaklıktan dolayı e, gündüzden çok gece yaşamaya, hayatı gece yaşayan insanlara e, vurgu var vesaire var. Yani değişik bir takım olaylar var ama bunu bir bütün içinde kotardığını söylemek çok zor. E, filmin kendi içinde de başka problemler de var. Yani e, bu kurgulanan dünya böyle distopik bir dünya ama işte onun tarzı böyle hani madem oralara yürüdü hikaye, biraz daha böyle Blade Runner tarzı, biraz daha karanlık e, ve e, insanı bunaltan bir tarz ortaya çıkabilirdi. Yok, o öyle olmamış. Hani mevcut dünyanın hemen yakın gelecekte gayet aydınlık bir dünyada sular yürümüş gibi olmuş. Çekim hataları var, eksik sahneler var. Köşeyi dönerken böyle anlıyorsunuz ki o sahne yanlış çekilmiş gibi bazı hatalar da var filmde. Yani maddi hatalar var ilginç bir şekilde. Ve çok fazla tabii pandemi döneminde daha çok çekildiği için çok fazla green box kullanılmış.
E, Rebecca Ferguson'lı bir sahne var ki yani biliyorsunuz yani o koltukta o, onun karşısında oturmuyor. Her şey Green Box'la birleştirilmiş gibi bir durum var. E, bunun gibi sorunları var. Genel olarak baktığınızda benim çok ümitli olduğum bir filmdi. Tabii ki Lisa Joy'un önceki referanslarına baktığınızda yani Westworld zaten tek başına bir referans abidesi olarak dururken bir sinema filmi olarak e, yaratmaya çalıştığı fikir e, görece iyi olsa da bunu ekrana yansıtmayı çok fazla başardığını söyleyemem filmin. E, teknik olarak birçok filmin olumsuz olduğu kadar olumlu yanları da var. Ama her şey fazlasıyla yapay kalmış. E, Lisa Joy de tabii bizim haddimize değil bu yorumları yapmak kendisi için ama çok hızlı bir giriş yaptı yani sinema filmi olayına. Yani hem yazayım hem yöneteyim falan. Şimdi Westworld'de hem eşiyle birlikte işte yazıyorlar, yönettiği bölümler var ama çok büyük bir ekiple birlikte bu gerçekleştiriliyor. E, sinema filminin dinamikleri tabii televizyonda bir dizi yapmaktan çok daha farklı. Bu anlamda e, tamamen yönetmenliğe odaklandığı, yani e, hazır bir senaryoyu yönetmesi belki kendisinin kariyeri açısından daha parlak bir sonuç ortaya çıkarabilir Lisa Joy için. E, kendi yazım, hem yazayım hem yöneteyim hem hayalimdekileri gerçekleştireyim, hep böyle bir şeyler yarım kalmış gibi olmuş. Reminiscence, yani boş vaktinizde izleyebileceğiniz biraz karanlık, temposu yer yer fazlasıyla düşen, zaman zaman sıkıcı diyebileceğimiz unsurlara sahip bir film olmakla birlikte kendi içinde denemeye çalıştığı türleri, başta film noir olmak üzere farklı bir tür biliyorsunuz o, e, denemeye çalıştığı türleri yer yer başarılı bir şekilde yansıtan, e, bilim kurgu tarafında çok yükselemeyen, yani buradan bu distopik dünyayı filmden çekip alsanız, bu postapokaliptik meseleleri çekseniz, hafızada gezen işte o anılarınızı tekrar yaşatan cihazı da ortadan kaldırıp farklı bir dedektif filmi gibi bir şey yapsanız da olurdu yani. Belki daha iyi bile olurdu. Şimdi o öğeleri sokup bir yandan da böyle bir film yapmaya çalışınca orada bir kavram karmaşası olmuş gibi geldi. Ee, o, bu özellikleri dikkate alırsanız ve göze alırsanız tabii ki izlememeniz için bir sebep yok bu filmi. Ee, en azından Lisa Joy'un performansını gözlemlemek açısından bir başlangıç filmi olarak izlemekte fayda var diye düşünüyorum. Ama gerçekten hani boş vaktinizde şöyle bir bakayım bu hatun da ne yapmış diye bir göz atmak isterseniz gerek kadrosuyla gerekse size anlattığım ilginç konusuyla ve yarattığı ortamla hani bir göz atmaya değer. Ama oturup bir başyapıt, bir bilim kurgu başyapıtı ya da Westworld gibi sizi alıp başka bir yere götürecek bir çalışma beklemek e, yanıltıcı olur. E, çok fazla beklentinizi yükseltmeden izlemenizi tavsiye ederim Reminiscence'ı, ya da sonraya da bırakabilir ya da hiç izlemeyebilirsiniz. Ben izlemedim ya kötü yorumlar varmış diye gelse biri bana, derim aa olur mu ama bir izle demem yani. <laughs> İzlemediysen iyi etmişsin de diyebilirim yani. Film o seviyede kaldı ne yazık ki. Beklentilerimizin çok altında kaldı. Benden bugünlük bu kadar. Bir başka film yorumunda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.